Merhabalar arkadaşlar mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. orijinali aratmayan harika bir lezzet antep baklavası yapıyoruz. Görüntüsü kıvamı lezzeti inanın muhteşem oldu. bakilde iç dokusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir buçuk su bardağı suyumu alıyorum. Ben bu tarifimde süt veya yoğurt kullanmadım. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. İki adet yumurtamı ilave ediyorum. Sıkmış olduğum bir yemek kaşığı limonumu ilave ediyorum. Şöyle bir çimdik tuz kullandım. Aşağı yukarı yarım çay kaşığından daha az. Ve sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerin üzerine toplamda 6,5 su bardağını kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Muzun markasından miktarı hatta yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne un miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde azar azar eklemeye özen gösterelim. Evet kalan unu da ilave ettim. Güzelce toparlıyorum. Toparlanmış olduğum hamurumu tezgahıma alıp tekrardan yoğurma işlemine devam ediyorum. Aşağı yukarı 3-4 dakikada tezgahımda yoğurdum hamurumu. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi iki parçaya böldüm. Rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirmiş olduğum hamurumdan göz kararı parçalar koparıp mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bu hamur tarifimizden standart yuvarlak tepsilerle iki tepsi baklava çıkıyor arkadaşlar. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla hamurlar elde edip daha fazla baklavalar yapabilirsiniz. Bütün bezelerimi yaptım, hazırladım. Hazırlamış olduğum bezelerin üzerine şöyle parmak uçlarımla biraz nişasta serpiyorum. Sonrasında hiç bekletme yapmadan çok az bir nişastadan yardım alarak hamurlarımı tatlı tabağı büyüklüğünde açıp bir kenar alıyorum. Baklava hamurları ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olur arkadaşlar. Evet bütün bezelerimi yaptım, açtım, hazırladığım şekilde görmüş olduğunuz gibi bir servis tabağıma alıyorum. Aralarını bol bol nişasta serperek üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ben tatlarım için mısır nişastası kullanıyorum. Siz dilerseniz buğday nişastası da tercih edebilirsiniz. Evet bütün hamurlarımı yaptım, hazırladım. Üzerinin kabuk bağlamaması için böyle bir poşete koydum. İçerisinde hava kalmaması için güzelce sıkıca bağlıyorum. 1 saat dinlenmeye alıyorum. Evet 1 saatin sonunda dinlenmiş olan bezelerimden 2 tanesini çıkartıyorum. Diğerlerinin üzerini tekrardan kapatıyorum. Kuruma olmaması için. Ben bezelerimi ikişer ikişer açacağım arkadaşlar. Siz dilerseniz teker teker de açabilirsiniz. Üzerine poşet kapattığımız için nemlenmiş. Bu şekilde parmak uçlarımla güzelce nişastayı her tarafına dağıtıyorum. Tekrardan bol bol nişasta ilavesi yapıyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu öncelikle böyle nazik hareketlerle açıyorum. Oklavama dolamıyorum. Aşağı yukarı küçük boy fırın tepsisi büyüklüğüne gelene kadar bu şekilde yapıyorum. Sonrasında hamurumu teker teker sarıp aralarında yapışma olup olmadığını kontrol ediyorum ve tekrardan bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. Bu kadar nişasta yeterli. Bundan sonrasını nişasta eklemeyeceğim. Bu eklemiş olduğum nişastayla açma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzu açarken özellikle kenar kısımlarına bastırmaya özen gösterelim. Çok nazik hareketlerle açalım arkadaşlar. Hamurumuz çok yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay açılıyor. O yüzden çok fazla bastırmayalım. Ben önce böyle küçük bir oklava ile açıyorum. Sonrasında oklavamı değiştirip aç işlemine devam ediyorum. Ben bugün bu hamur tarifinden antep baklavası yaptım. Siz bu hamur tarifiyle dilediğiniz baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten tam garantili harika bir tarif. Evet hamurumu çok güzel bir şekilde açtım. Özellikle kenar kısımlarına dikkat etmenizi rica ederek şu şekilde inceliğini göstermek istiyorum. Tül gibi açıldı. Gerçekten harika oldu. Ve 2 adet yufkamı bir kenara alıyorum. Tekrardan 2 adet olacak şekilde yufkamı açma işlemine devam ediyorum. Toplamda 4 adet hamurumu açıp hazırladım ve tatlımın yapım işlemine geçiyorum. Açmış olduğum yufkalarımı üst üste gelecek şekilde güzelce yerleştiriyorum. yerleştirmiş olduğum yufkalarımı bu şekilde tepsimi ayarladım işaretler bıraktım ve bu şekilde kenar kısımlarını alıyorum zaten yufkalarım tepsime çok uzun geleceği için kenarlarını bu şekilde çıkartıyorum daha düzgün daha pürüzsüz bir hal alması için hazırlamış olduğum yufkamı iki eşit parçaya bölüyorum ve bu şekilde antep fıstığından güzelce saçıyorum her tarafına ben bu baklavam için antep fıstığı kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz cevizle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Evet antep fıstığımdan bol bol bu şekilde her tarafına eşit olacak şekilde serpiyorum. Ve tatlımı yapım işlemine başlıyorum. şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle 3 parmak enliğinde olacak şekilde katlamalar yapıyorum baklavamı. Üzerlerine böyle hafif hafif bastırıyorum ki e, antep fıstıkları dağılmasın ve hazırlamış olduğum tatlımı tepsime alıyorum. Kenarlarından e, uzunluklar olabilir arkadaşlar, sonrasında kesebilirsiniz. Hatta ben önce e, tatlımı katladım, sonrasında kenardan ölçtüm, fazlalıkları aldım ve tatlımı e, tepsime yerleştirdim. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu yufkamın sona kalan kısmını iç tarafı doğru katlıyorum ki pişerken antep fıstıkları çıkmasın. Ve tepsime bu şekilde ölçüyorum. Kenarlarından parçalar çıkartıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Bütün tatların bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Kenarlarının düzgün olması için rulet yardımıyla bu şekilde alıp tepsime yerleştirdim. Evet arkadaşlar siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar ben sizinle sohbet ederken bu esnada tatlarımı yapmaya devam ediyorum. Aynı şekilde 4 adet yufkamı açtım hazırladım. Kenarlarından parçalar çıkarıp şöyle dikdörtgen bir form verdikten sonra üzerine antep fıstıklarımızı saçtım ve şekilde görmüş olduğunuz gibi katlamalar yapıp tepsime yerleştiriyorum. Tadıyla, dokusuyla, kıvamıyla inanın orijinal baklavalara taş çıkartacak harika bir lezzet oldu. Az maliyetli, çok lezzetli harika bir tarif. Ne diyoruz inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet bütün tatlımı yaptım hazırladığım şekilde görmüş olduğunuz gibi tepsime yerleştirdim. Ve bu şekilde ince dilimler halinde kesiyorum. Ben bugün baklavamı bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Siz dilerseniz kare kare de kesebilirsiniz. Ben baklavam için sade yağ kullanıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz tereyağı da tercih edebilirsiniz. Tereyağı eritip sade yağ haline getirip buzdolabında bekletip dilediğiniz zaman eritip kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Evet tatlımı bu şekilde kestim hazırladım. Hazırlamış olduğum ılık sade yağımla baklavalarımı buluşturuyorum. Tam da bu esnada fırınımı 150 derecede açtım. Isınıyor arkadaşlar. Tatlılarımı ılık fırına göndereceğim. Sonrasında 180 derecede açıp pişmeye bırakacağım. Bir daha ben bu baklavamı pişirdikten sonra 150 derecede şöyle bir 10 dakika daha beklettim. İçini güzelce çekmesi için çok yüksek ateşte pişen baklavaların içerisi hamur olur arkadaşlar üzeri kızarır içerisi hamur kalır o yüzden ben baklavalarımı maksimum 180 derecede pişiriyorum bunu da size tavsiye ederim Evet baklavam çıktı hala çok sıcak ilk sıcaklığının bile geçmesini beklemeden soğuk şerbetimle buluşturuyorum ben şerbetimi akşamdan yapmıştım şerbetim soğuk tatlım sıcak baklavacılar böyle kaynar kaynar şerbetle kaynar tatlıyı buluşturuyorlar tatlımız sıcak şerbetimi soğuk tuttum nasıl olacak bakalım eğer bu şekilde güzel olursa bir dahaki sefere kaynar şerbet ve kaynar tatlıyı buluşturacağım evet, Şerbetimle buluşturmuş olduğum tatlımı şöyle bir saat dinlenmeye bırakıyorum ve bir saatin sonunda tatlım şerbetini güzelce çekti gerçekten görüntüsü muhteşem inanın lezzeti de bir o kadar güzel ne diyoruz İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet tatlımın servis tabağımı alıyorum ve iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Orijinal antep baklavasıyla birebir lezzetli ve kıvamda gerçekten muhteşem görüntüsü bu şekilde. Şimdi iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz tatlarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldiğim yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yeni tariflerinden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Dua eder dua bekleriz diyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.